Herkese merhaba. Merhabalar efendim. Bugün Naruto Uzumaki hakkında 5 bilinmeyeni konuşacağız. Konoha'nın Uzumaki Naruto'su. İlk seride 12 ile 13 yaşlarını, devam serisi Shippuden'de ise 15 ile 17 yaşlarındaki dönemlerini görüyoruz. Shippuden'de boyu 1.66, yetişkin dönemlerinde ise 1.80'e kadar uzamaktadır. Gözleri mavi ve saçları sarıdır. Tabi bunları siz biliyorsunuz. Bilmeyenler için kısa bir hatırlatma yaptım. İşte asıl liste şimdi başlıyor. 1 numara. Uzumaki Naruto ne kadar babasının soyadını almamış olsa da babası 4. Hokage Minato Namikaze'dir. Bunun sebebi ise Naruto'nun hedef alınmaması ve tabii ki içinde bir kuyruklu canavar olmasıdır. Kimsesiz olması herkes için daha iyidir. Köyün iyiliği için Naruto'nun babasının soyadını almaması daha iyi olmuş. 2 numara. Çoğunuzun bileceği gibi Naruto, Boruto serisinde 2016'da çıkan Naruto'nun Hokage olduğu gün diye yayınlanmış özel bir bölümde Hokage oluyor. Bölümün süresi 10 dakika. Siz de açıp çerez niyetine izleyebilirsiniz. Komik ve eğlenceli bir bölüm. Aksiyon beklemeyin, bir aksiyon yok. Bu bölümde, bu özel bölümde Naruto 30 yaşında. Bildiğiniz üzere Boruto da 32 yaşında. Yani Boruto'dan 2 yıl öncesini anlatıyor bu özel bölüm. Naruto 30 yaşında Hokage oluyor, evet. Bazıları da Naruto'nun Boruto'da neden Hokage olduğunu göstermiyorlar diyorlar. Direkt Hokage oluyor bildiğiniz üzere. İşte özel bölümde gösteriyorlar. Bu arada bölümün kapağına aldanmayın. Bölümün kapağında ana düşmanlar var. Bayağı güçlü düşmanlar var. Neden öyle bir kapak yapmışlar bilmiyorum. Ya da bu kapakları kim belirliyor onu da bilmiyorum ama bölümün kapağıyla alakası yok. 10 dakikalık filler tadında eğlenceli bir bölüm. Her neyse, konuya gelecek olursak Naruto ve Sasuke hala teknik olarak Genin ve buna hiç karşı çıkmayın çünkü Naruto bile Boruto'da Genin olduğunu Geninlere açıklıyor. Yani onlara bir motivasyon vermek için kendisinin hala Genin olduğunu söylüyor. Ve bu komik olsa da bir gerçek. Naruto ve Sasuke hala Genin. Hatta bu bölümü, dediğim bölümü bulursam koyarım. Bulamazsam da kusura bakmayın, resim falan bulmaya çalışırım onun yerine. O kadar bölüm arasında da o sahneyi bulmak pek kolay değil. 3 numara. Naruto serideki en güçlü karakter değil. Bazılarınız en güçlü vesaire gibi argümanlarla geliyor. En güçlü değil. Bunu rahatça söyleyebilirim. Çoğu düşmanı takım çalışması ve takımındaki diğer kişilerle birlikte yeniyorlar. Bazılarınız Boruto vs Ishiki savaşında Naruto'nun Baryon Mode'la kazandığını söyleyebilir. Onlara bölümü tekrar izlemesini tavsiye ediyorum. Naruto kısa bir süre üstün gelmesine rağmen enerjisi çabucak bittiği için Ishiki onu neredeyse öldürecek ve dolaylı yoldan savaşı kaybetti. Çünkü Ishiki'yi Naruto öldürmedi, Ishiki'yi zamanı öldürdü. Ishiki'nin zamanı bitti ve öldü.
Ishiki orada Naruto'nun boğazını sıkarak Kawaki'yi ortaya çıkartmaya çalışıyor ve Kawaki onu oyalayarak ve Ishiki'nin bilmediği birkaç tane ninja tekniğini öğrendiği için de onu kandırarak onun zamanının tükenmesini sağlıyor ve bu sayede onu yeniyorlar. Yani bunları düşünecek olursak takım çalışması ve takım çalışması ile kazanıyorlar. Hagoromo. Hagoromo diğer adıyla Rikudo Sennin ve oğulları Ashura ve Indra. Bu isimler Japon Budizm'den gelen tanrıların isimleridir. Her neyse, konumuz o değil. Büyük oğlan Indra babasının göz gücünü almıştır. Yani Mangekyo Sharingan ve Ninjutsu'da çok yeteneklidir. Yani kısacası Sasuke'nin bir kopyası. Sasuke'nin daha güçlü versiyonu diyebilirim. Peki küçük kardeş Ashura. O da Naruto'nun kopyası, evet. Ashura son derece sakar ve Ninjutsu'da pek yetenekli değildir. Hagoromo gücünü iki kardeşten birine verir. Ve o kişi içinde hırs ve öfke olmayan kişi olan Ashura'dır. Kardeşi Indra buna sinirlenir ve aralarında devasa bir savaş çıkar. Bu savaş nesiller boyunca sürer ve şekillenip gider. İşte Senju ve Uchiha klanları böyle kurulmuştur. Indra Uchiha'nın atasıdır, kurucusu. Ashura ise Senju'nun kurucusu. Çakraların çok olması ve ömürlerin uzun olmasıyla bilinir. Uchiha'nın ise savaş tecrübesi ve göz gücü var. Tabi göz gücü gelişen, savaştıkça gelişen bir şeydir. Ve bu savaş iki klan arasında bir reenkarneyi başlattı. Uchiha'da Indra sürekli reenkarne olurken Senju'da da Ashura sürekli reenkarne oldu. En son Uchiha Madara ve Hashirama bu reenkarnelere örnek. Naruto ve Sasuke reenkarne olmuştur. Bu yüzden bu iki kişi her tarihte her zamanda var olmuştur. Sasuke ve Naruto aslında Hagoromo'nun oğullarının bir reenkarnesi. Tabi bu reenkarne süreci bir daha olmayacak. Bu reenkarne sürecini kırmış olabilirler. Tam emin değilim. Ve 5 numara ve sonuncu. Herkesin bildiği üzere Naruto Shippuden'in final savaşında Kaguya ile yaptıkları savaşı kastediyorum bu arada. Tem 7'nin en güçlü Naruto, Sasuke, Sakura ve Kakashi grubunun en güçlü olduğu zaman. Ama Sakura'yı buradan alabiliriz çünkü serinin yazarı Sakura'nın Boruto'da adeta bir canavar olduğunu söyledi. Diğer karakterler için böyle bir şey demedi. Yani Sakura'yı buradan alabiliriz. Sakura sürekli güçlenen bir karakter. Çünkü gücünü fiziksel gücünden alıyor. Diğerlerinin ninjutsu'dan veya çakradan ya da gözlerinden alabilir. Sakura öyle bir karakter değil. Yani Sakura hariç diğerlerinin en güçlü formu Shippuden'deki son savaşta Ashura ve Indra güçleri varken ki olan savaştı. Ashura ve Indra güçlerini kullandıkları savaştı bu. Tüm bijolar vardı ve bijolar bayağı yardım etti. Güçlerini falan verdiler. Dağları tek vuruşta yok eden vuruşlar yapabiliyorlardı. Sasuke'nin Indra oku veya Ashura modundaki Kurama, Ashura mod Kurama yani.
Çoğu kişi Naruto'nun Baryon modunun en güçlü nihai formu olduğunu sanmaktadır. Çünkü gücün yaş ve tecrübe ile doğru orantılı olduğunu düşünüyorlar. Eğer bu seri Naruto Shippuden olsaydı, yani Naruto Shippuden devamı, bunda haklısınız ama adı Boruto olan bir seride pek mantıklı gelmiyor. Pek mantıklı da olmazdı zaten. Şimdi modun ana görevini konuşacak olursak, modun ana görevi kullanıcısına inanılmaz bir hız sağlıyor ve rakibinin ömrünü kısaltmasını sağlıyor. Tabi bu ömür kısaltma şeyi yüzyılları kapsamıyor. Birkaç gün ya da haftayı çalabiliyorsun. Uzaktan bakınca pek mantıklı bir mod değil. Ama peki ya yaklaşık 2 gün ömrü kalmış Ishiki'de bu işe yarar mıydı? Tabii ki yarardı. Çünkü size hatırlatmam gerekirse Sasuke ve Naruto Ishiki'nin onları götürdüğü boyutta da savaşmışlardı ve kaybetmişlerdi. Sizce neden Naruto Baryon modunu orada kullanmadı? Orada da kullanabilirdi ve Ishiki'yi yenebilirdi. Çünkü bunun sebebi Ishiki'nin orada bir zaman sınırının olmamasıydı. Ishiki'nin Jigen denen kişinin içinde olması, Jigen denen kişinin kap olması nedeniyle bir zaman sınırı yoktu. Ama Ishiki Jigen'in içinden çıktıktan sonra bir zaman sınırı vardı ve Naruto da o zaman sınırını hızlandırmak için bu modu buldu demeyelim de Kurama sayesinde bu moda geçti. Zaten modun enerjisi de savaş sırasında çok hızlı bitti. Galiba bir bölüm falan sürdü enerjisi. Savaşın sonunda da Ishiki'nin ömrünü bayağı azalttığı için bence bu mod görevini layıkı bir şekilde yerine getirdi. Sonrasında zaten Kawaki Ishiki'nin dikkatini dağıtarak onun zamanının bitmesini sağlamıştır. Bu sonuncu bilgi demiştim ama bir bonus bilgi daha var. Onu da size dersem güzel olur. Güzel bir detay. Acaba siz de bu detayı fark ettiniz mi? Merak ediyorum. Eden varsa yorum yazabilir. İlk serinin sonunda Naruto Sasuke'nin peşine düşer. Şelalede dövüşürler. Bildiğiniz üzere savaşın sonunda Naruto bayılır ve Sasuke savaşı kazanır. Ama savaşı biraz öncesine saracak olursak Sasuke Naruto'ya alın bandıma çizik bile atamazsın diyor. Ve savaşın sonunda ne oluyor? Sasuke'nin alın bandı bayağı kalın bir şekilde çiziliyor. Sizce Naruto bunu kazayla mı yaptı? Kesinlikle bunu kazayla yapmadı. İstese Sasuke'ye de zarar verebilirdi ama bunu yapmadı çünkü Naruto arkadaşına zarar verebilecek bir karakter değil. Hatta o çizik sonrasında bayağı ikonik bir çizik oluyor ve Boruto'da da görüyoruz. Hatta o alın bandı Boruto'ya geçiyor. Sasuke Boruto'ya veriyor. Kısacası Naruto savaşı dolaylı yoldan kazanmıştır. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyen varsa aşağıdaki beğeni butonundan videoyu beğenirse sevinirim. Kanala abone olmayan hala biri varsa o da abone olursa sevinirim. Naruto Uzumaki hakkında bilinmeyenler bu kadar da aklınıza takılan soru varsa veya Naruto hakkında bilinmeyen bir bilgi biliyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bu videoda hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu ay pek video atamadım, kusura bakmayın. Zaten Sword Art Online videom pek izlenmedi. Onun da bir etkisi var ama daha fazla video atmaya çalışacağım. Hoşça kalın.